Bismillahirrahmanirrahim. Nur başgözü, El-Basir isminin kudretiyle eşyaya mekanda gören gözlerdir. Bu görmede ziyaya ihtiyaç vardır. Ziyasız da görürler. Uykuda, rüyada görmeler yine aynı gözlerle vakidir. Ama gönül gözünde bir anda biraz yanaşır. Bundan dolayı görür. Uyanık iken gönül gözü bazen görür. Mekanda olan eşyayı röntgen gibi her zerresini gören gözlerde gönül gözleridir. Bunlara biz halk arasında kalp gözü deriz. Hani insanın çakraları açıldıkça gönül gözü de ne yapılır? Kalp gözü de ne yapılır? Açılır. Zaman ve mekan dışı mesafe mevhum olmadan baş gözünün görmediği, görülmeyeni gören gözlerde kalp gözüdür. Kalp gözü birdir. Her cihette, zaman ve mekanda, fakat bunların dışındakilerini görür. Kalp gözü ziya, mekan ve zaman bu göz için yoktur. Aynı baş gözü ile kalbe bakar, oranın perdesini görür. O anda zaman ve mekan yoktur. Mesafe, uzaklık, yakınlık yoktur. Yanında imiş gibi bütün her ciheti görüp, hatta konuşup yanında imiş gibi. Tayyi mekan, tayyi dil, tayyi kelam, tayyi renk, tayyi koku, tayyi ceset mümkün olur. Radyo tayyi ses, televizyon tayyi suret, renkli televizyon tayyi renk, aletleri insan kafasını buldu. Bu ilahi kanunları fiziki surette tecelli ettiren ispatlarıdır. Bir insan bir anda veya bir eşyanın bir anda dünyanın bir ucuna diğer ucuna gidebilir. Belkıs'ın tahtının, Hadramut'un Kudüs'e gelmesi gibi. Bir veli bir anda buradayken çok uzaklara ruhen olduğu gibi ceseden de tayyi mekan eder. Binlerce kilometre uzakta diğer biriyle yan yana imiş gibi konuşur ve birbirlerini görebilirler. Veyahut bütün mevcudiyet ile yek diğerinin yanına gidebilirler. Bunu yapabilenler her istediği eşyayı veya şahsı da tayyi mekan ettirebilirler. Bazen bunlar suretlerini gösterir. Aynı zamanda yüzlerce yerde görülebilirler. Bunlarda çok hikmet ve çok sırlar vardır. Unutmayın ki Allah settardır. Hakk'ın methettiği zeytun evvela yeşil sonra kırmızı siyah olduğu zaman kuzguni siyah olur. Allahümme bismikel mektubi ala verakul zeytun. Dünya maddenin son kapısı Kabe'dir. Resul-i Ekrem Kabe'de doğdu. Orada büyüdü. Vahyi orada aldı. Miracı orada yükseldi. Peygamberliğini orada ilan etti. Orada evlendi. Çocukları orada oldu. Nur kelimesinin ifade ettiği mana bir sırdır. Nur indi mezara. Siyah nur, yeşil nur sözleri vardır. Nur hakkın bir sırrıdır. Nuru semavati vel ard. Nereden okuyorum, nereden söylüyorum? Bu kelamlar hakkın kelamıdır anlayana. Ben senin nazarında bir deliyim ama sen hakiki delisin. Güle güle yoluna devam et.
Sözlerim anlayanadır. Haç bu yıldızdan düşen Hacer-ül Esved içindir. Daha söylemem, dilim tutulur. Abdülkadir Geylani, Ahmed el-Rufai, Bahattin Nakşibend, Hacı Bayramı Veli, Hacı Şabani Veli, Hacı Bektaşi Veli, Ahmet Yesevi, Beyazıt Bistami, Dusuki, Aziz Mahmud Hüdayi, Ümmü Sinan, Muhyiddin Arabi, Mezbut Şemail kitaplarına göre bu büyük velilerin saçları ve gözleri siyahtırlar. Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Cafer-i Sadak, Tayyar, Şemail'de bildirilene göre saçları ve gözleri siyahtırlar. Neden acaba? Çünkü tayyi kalp gözü açık olanlar genelde böyle olurlar. Bunlarda bir sır vardır. Bu sırrı anlayana her şey açılır. Nuru Resulullah, Nuru Habibullah ziya değildir. Rahim tatlı ilahi bir nesnedir. İşte bu nuru tahammül hududuna indiren Resul-i Ekrem rahmeten lil alemindir. Bütün peygamberlerde siyah saç, siyah gözlüdür. Sarı saçlı ve mavi gözlü peygamber yoktur. Siyah rengi bürünmüş birçok hayvanlar vardır. Lekesiz siyah kedi hırsız değildir. Lekesiz siyah tavuk kesmeyiniz. Yumurtasının yalnız sarısını yiyiniz. Siyah elbise, siyah örtü, matem alameti olarak siyah tercih edilir. Hatadır. Yanan her şey siyah olur. Siyahta gül vardır. Çok enderdir. Resul-i Ekrem sarı renkte, sarı insanda hayır yoktur buyurmuştur. Beyaz ve beyaz ve siyah ırk ve insan buyurmamıştır. Aziz kardeşim, geçen sohbetlerimizde gülle ilgili sohbet ederken siyah gülün sadece Urfa'da yetiştiğini söylemiştik. Demek ki bu topraklarda şakraları ve kalp gözleri açan insanlar daha çok. Anlayana, hatta gözler fazla ziyaya bakarsa artık görmez olur, karanlığa dalar. Gözlerim karardı, bir şey göremedim, göremiyorum deriz. Cebrail aleyhisselam Resul'e ilk defa dünya perdesinden karanlıkta, Hira Dağı'nda karanlık siyah nur içinde görünmüştür. Unutmayın ki Allah serta, settardır. Ya Zülcelali ve İkram, kalp gözünün açılması için insanın şakralarının açılması lazım. Şakralar nasıl açılır? Her şey zikirdir. Ya Resulül Cev Ya Resulül Kevneyn, Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, ya Habiballah, ya Halilullah, ya Nebiyallah, ya Nuri Aşillah, ya Ruhul Cesedil Kevneyn ve Aynel Hayatı Dareyn, ya Resul Rabbel Alemin. Amin velhamdülillahi Rabbil Alemin.